Niye bana vermiyor ki? İlla seni görecek.
Sen ne demek istiyorsun Burak?
Bir şey demek istemiyorum ya. Tamam. Telefonlarımı açmayınca seni merak ettim.
Burak hadi git artık. Vallahi yakalanacağız. Biri görecek.
Şu an evdeki en güvenli yer burası. Merak etme.
Hadi tamam. Hadi git vallahi. Anneme yakalanacağız. Yürü.
Vay. Birileri sanırım bana fazla sinirlenmiş.
Nasıl düşmüş oraya ya? Anlamadım.
Akşam annenin uyuduğunda buluşalım. Sana anlatacağım çok önemli şeyler var.
Olmaz, çıkamam ben akşam.
Çıkarsın.